Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler, sağlık, mutlu, huzurlu günler dilerim. Bağımızdayız. Son ilaçlamayı yapıyoruz. Bugün yirmi yedi Ağustos. Ve on günlük ilaç yapıyorum. yirmi yedi yedisi. Zaten onundan sonra başlar üzüm alımları da. Yani olgunlaşan bağ yok. Gördüğüm kadarıyla bakın. Yemyeşil. Şurada farklı bir üzüm var. Onu göstereyim size dedim. Değişik üzüm geç oluyor arkadaşlar ama çok güzel ve tatlanıyor. Bakın iri iri. Raziki mi artık bilmiyorum. Değişik yapraklar da farklı. Güzel bir üzüm. Hem onunla size onu e, paylaşmak istedim o üzümü sizinle. Hem de bağın son durumunu göstereyim dedim. Şöyle bağımızdaki durum da bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Üzümlerin durumu bu. Üzümlerin biliyorsunuz ara dalları, sarkan dalları almıştık. O da güzel bir ilaçlamaya vesile oldu. İyi şekilde alıyor şimdi ilacı. Bu ilaçlar rahat on beş gün götürür arkadaşlar. Tertemiz, daha da ilaçlama yapmayız. Bu şekilde satarız artık. Tabi hava şartları önemli. Çok şiddetli bir yağmur olursa o zaman belki bir ilaçlama daha olabilir. Ama yağmur olmazsa daha ilaçlamaya gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzümler de bu şekilde. Şu an yeşil. Ee, yani daha rahat on on beş gün götürür. Hızlı bir olgunlaşma süreci yaşıyor arkadaşlar. Yani yaşayacak şu anda. Yani havalar ısındığı andan itibaren artık bitki topraktaki potasyumu alarak olgunlaşma, tatlama sürecine girecek. Bu yıl, yani bu bağ normalde daha fazla üzüm vermesi lazım. Üzümcü bir bağ, yani üzüm çok veriyor. Şunlar da sonradan doğanlar arkadaşlar. Şu yandıktan sonra doğanlar. Onlar daha da sonra doğanlar. Başka bir sıradan yukarı çıkalım şöyle. Gördüğünüz gibi bağımızın üzüm durumu da bu şekilde.
Bakalım nasıl olacak. Bu ilacın içinde son ilaçta kurşuni küf var arkadaşlar. Kurşun küf için ilaç var. Ee, içinde kalsiyum, potasyum az miktar e, olan, bir miktar azot, işte fosfor, çinko, demir olan bir vitamin, multivitamin ürünü var. Bir de bir miktar salkım üyesi ilacı var. Başka bir şey de yok. Yani dört, dört çeşit ilaç var. Bayağı var. Mesela şu daha erken olur, şu geç olur arkadaşlar. Ama biz mecburen hepsini birlikte hasat etmek zorundayız. Gördüğünüz gibi bağların durumu bu şekilde. Şurada kara üzüm var bir tane. Şurada da kara üzüm var. Bunun üstünü ben açmıştım olgunlaşsın diye. İlacı da alsın ki iyice bir korunsun. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Bağların durumu bu. Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ben ilaçlamaya devam edeyim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.